Eğer yani. Veya reklam sektöründe adamlar var.
Evet.
Bütün reklam şirketlerinin yabancı ortağı var. Niye yabancılarla ortaklık yapıyor, para yabancıya gidiyor?
Hadi buyur.
O zaman yerlilerle ortaklık kursunlar.
Ha.
Hayır, yabancı değerli reklamcılar var. Türkiye onun için sektörü çağ atlamış yani. Ama futbol oldu mu aptalca bir şey. Yabancılara para kaptırma. Onlar yabancı değil. Sensin yabancı onlara. Esas senin parayı kaptırmamız lazım. Senin köşenden gitmen lazım veya koltuğundan televizyondaki. Yani böyle bir söylem olmaz 2010 senesinde.
Korkuyorum şu anda. Şu an korkuyorum bayağı senden.
Hayır ama 2010 senesinde böyle bir söylem olmaz. Çok aptalca yani.
Anladım. <laughs>
Peki.
Ay, bayağı korkmaya başladım çünkü sen bağırıyorsun bayağı.
Bak abi şeyde bu temiz eller döneminde falan İtalya'da millet bir arada meclisin şeyi çok düştü. Ne derler? Meclise gerekli istenen nitelikte milletvekili gelmedi. O dönem galiba Fiat'tı. Bir çağrı yaptı ailelerine, Fiat bayilerine. Dedi ki siz İtalya'nın en büyük ailelerinden birisiniz. Yani Fiat ailesisiniz. Her şehirde bir Fiat var yani.
Fiyat grubu, evet.
Önemli ailesine Fiat bayiliği almış. Aynı burada olduğu gibi. Milletvekili yani ailenizden birini milletvekili yapacaksanız, çünkü bunlar şehrin zengin aileleri mesela Sicilya ailesi diyelim ki Corleone'ler yani. Aranızdan en temizini milletvekili yapın dedi. Hani şimdi mesela bu aile var ama hepsi katil mesela. 7 kardeş birinin girmesi lazım. O zaman en az adam öldürün sokun var. Yani 9 kişi öldürün sokma da hani bir kişiyi öldürün sok ya da kaza kurşunu adam öldüren varsa onu meclise sok.
Azı.
Bu öyle büyüdü bir ara. Bunu herkes yaptı. Çünkü baktılar ki o aileye doğru gidiyor milletvekili. Hani onların ağırlığı olmasın diye mecliste her büyük şirketin bayilerinin o şehrinde büyük aileleri olduğu için herkes en değerli olanını millet meclise sokmak filan istedi. Hani hiç olmazsa daha bir şey meclis olursun filan. Böyle bir sistem var. Türkiye'de böyle bir şeye ihtiyaç var. Yani ailenin hiçbir işte dikiş tutturamayan oğlu spora sokuluyor. Medyaya filan. Gazeteye, televizyona, şuna buna. Bıraksınlar bu işleri. Yani futbol önemli bir şey. Futbolda bu kadar para dönüyor. Dijitürk bu kadar para veriyor.
Marka değeri var.
Ciddi bir sanayi oluştu. Futbolu vasat adamlar yönetemez ya. Daha farklı insanlara yöneteceksiniz yani futbolu.
Menajer diyorsunuz, isim vermiyorsunuz. Neden demiş Yaşar Gedik. Yaşar Bey, sizin bir öneriniz varsa onu alalım.
Yaşar benim bir arkadaşımdır.
Öyle mi?
Tabii.
Niye isim soruyor bize?
<laughs> Doğru. Mesela Can Çobanoğlu'nu soruyor Yaşar. Can Çobanoğlu iyi arkadaştır.
Ha. Onun arkadaşı.
Can benim de...
Ha, Yaşar Bey, Yaşar Bey, Yaşar Bey, Yaşar Bey.
Hayır. <laughs> Hayır hayır. Bir dakika. Dediği doğru.
Böyle oyunlar olmaz Yaşar Bey.
Dediği doğru. Dedi, bak.
Ya Can Çobanoğlu tamam ama
Dediği şöyle doğru. Can Çobanoğlu, Can benim de arkadaşım.
Can hepimizin tanıdığı, sevdiği nedir?
Can'ın özelliğini biliyor musun? Can'ın milli takımda olduğunda başarılı olması bir özelliği var. Can çünkü hayır, daha farklı bir adam.
Hem Türk hem yabancı.
Hayır hayır. Futbol kökenli olmadığı için daha farklı bir adam Can. Akıllı bir adam bir kere. Çok gezip tozan, dünyası geniş bir adam.
Evet, vizyonu var.
Sırf o özellikleri bile insanın futbol dünyasında farklı bir yerde olması, ama onu da dışladı futbol dünyası. O da fazla.
Lütfü Arıboğan mesela basketboldan geldi.
Ya kabul...
Dışlanmadı.
Ama şimdi bak futbol dışlanma diyorsun da Galatasaray'ın başına gelse Mesela Futbol AŞ'nin başına problem olur.
Ha, öyle mi?
Tabii Futbol Federasyonu başka bir kurum gibi. Orada kimse bir şey demiyor. Ama Can Çobanoğlu'nun dışlanma sebebi de bu.
MHK'den bugün istifa etmiş.
Can'ın da diğerlerinden farklı olması.
Ya dışlanma değil, hepsinin dönemleri yok mu?
Bu tip adamları sistem dışlıyor.
Şimdi yani tamam da hayır, Can Çobanoğlu da bir dönem geldi. Görevini yaptı layıkıyla. Güzel bir şekilde bıraktı yani.
Değil mi? Şu anda Can Çobanoğlu gibi adama ihtiyaç yok mu?
Hani hepsinin dönemi yok mu yani?
Her yerde olabilir yani.
100 sene mi çalışsın herkes?
Başka bir takımda ihtiyaç olur. Bir sürü takım var. Yani tamam Galatasaray istemiyor diyorum.
Galatasaray çalışabilirdi, camiaya yakın.
Türkiye'de 17-18 tane takım var.
Evet.
Birinin Can Çobanoğlu gibi bir adama ihtiyacı yok mu?
Gerçi Adnan Sezgin vardı.
Ay, almaz ama istemezler. O zaman sistem dışı oluyorsun çünkü.
Anladım.
Can'ı aldığın zaman. Genelde onlar aynı tür insan tiplerinden menajer, antrenör seçiyorlar. Zaten o onu gönderiyor, bir takıma geliyor, biri oraya çağırıyor, o onu oraya alıyor, o futbolcu oraya onunla beraber gidiyor filan. Can da bu işin, bu sistemin kurbanı olanlardan. Yaşar dediği doğru.
Görkem Aldoğan diyor ki Galatasaray'ın bu zor dönemlerinde Galatasaray'ın en etkin taraftar grubu olan Ultra Aslan'ın tutumunu ve yaklaşımını nasıl buluyorsunuz? Sizce taraftarlık nedir? <laughs> Eyvah. Yani ona girmeyelim ama Ultra Aslan'a ne diyorsun?
Yani
Bir şey diyorsundur belki.
hiçbir şey demiyorum yani.
Demiyorum.
Hayır şey olarak, hayır şöyle Galatasaray'da öyle sorunlar var ki seyirciye gelmez bu şey.
Küsüm onlarla.
Yani hani seyirci en son sırada düşünülecek konu. Daha başta neleri var.
Ultra Aslan da ama Arda ile ilgili mesela tutumları değişti.
Bak benim
Hani tabii canım o da yani normal bir sıradan vatandaş.
gibi bu olaylara mantıkla bakabilen bir adam bile son 6 maçta Galatasaray'ın her maçta yenilmesini istiyorsa, gözüm döndüyse benim yani bu sistem, hayır sistem temizlensin diye yani eğer Galatasaray kupada elendiğinde ben seviniyorsam bunun sebebi şu.
Evet, senin de gözünün önünde.
Çünkü bir musibet bin nasihattan daha şey yani. Musibet bir şey. İşte gitti adam sonuçta Adnan Sezgin. Bu bir başarı yani. Eğer bu modelden kurtulmak için yani bu tek adam modelinden kurtulmak için hani
Hı hı.
Ferkan kov, Cevat Güler'i getir 6 maç kala. Böyle bir şey var mı dünyada? Bir de şampiyon ol. İşte o zaman 20 sene geri gidiyorsun. Ne bedele mal oldu Adnan Sezgin gitmesi? Kupadan elenmesine Galatasaray'ın. Değer. Değer yani.
Onu sindirebiliriz içimize.
Ben böyle düşünüyorsam, bak ben çok net olarak böyle düşünüyorsam, Galatasaray taraftarların bir şey diyemezsin taraftarlara yani. Çünkü insan şeyden sinir oluyor. Bir değerli bir futbol takımı var, bozuyorsun. Galatasaray'ın gönderdiği oyunculara bak. Elano, Mehmet Topal, Keita, Misimovic. Ya yuh ya. Bu adamları <laughs> diyorsun ki Misimovic problemli, Elano tembeldi, Mehmet Topal'ı sattın, Keita da söz dinlemezdi.
Keita fazla spektakülerde
Ya zaten öyle, öyle zaten öyle. Yani sen hiç dünyada gördün mü? Hem iyi futbolcu olacaksın, yetenekli olacaksın, hem Brezilya milli takımında oynayacaksın, cazip bir adam olacaksın, ara pası atabileceksin, bacak arası çalım, gol, frikik atıyorsun.
hem de hiç kaprisin olmayacak.
En erken sen mi geleceksin antrenmana? Söz dinleyeceksin, kimsenin sözünden dışarı çıkmayacaksın. Boş saatlerde yaşları karşıdan karşıya geçeceksin, papatya toplayacaksın. Hafta sonu huzur evlerine gideceksin, ziyaret edeceksin, kütüphaneye gideceksin.
Kütüphaneler. Evet.
Böyle oyuncu tipi var mı dünyada?
Varsa biz isteriz onlardan.
Hayır var mı böyle bir oyuncu tipi? Sen desene ben bununla idare edemiyorum, bunlar beni aştı diye. Bir de Galatasaray'da bir vasat futbolcuları var. Kafaları vasat. Diyorlar ki biz zaten o kadar ayrımcılık yapıyor ya Galatasaray'da bir futbolcu yerliler.
Onlar antrenmana katılmıyor, biz katılıyoruz. Senin katılman lazım zaten. Onlar daha farklı oyuncular.
Tamam. Bilgin Bey, biz bir reklama daha gidiyoruz.
Şununla gidelim reklama.
Neyle? Bir şarkıyla mı kapatmak istersiniz bu bölümü?
Giden abi.
Buyurun.
Bu hafta Fenerbahçe Galatasaray maçı var değil mi?
Var, derbi var.
Ortası o zaman bak şöyle forvet arkası Misimovic takımda yani.
Ha.
Onun arkasında Elano var, Mehmet Topal.
Topal.
Sağda da Keita. Böyle bir takımım var. Şimdi bak şu dörtlü var. Misimovic. Önüne Baroş'u koy.
Evet.
Ön taraf bitti mi?
Bitti.
Bitti. Sağda Keita tamam mı? Solda Arda mı oynuyor?
Keita.
Buraya da Arda'yı koyuyor musun?
Arda. Koydun.
Burada da